Selamun aleyküm dostlar. Ben Ali Ateş. Dün 30 Ağustos Zafer Bayramı'ydı. Türkiye'de şan ve şerefle kutlandı. Atatürk ve arkadaşlarının ruhları önünde saygıyla eğiliyorum. Şimdi sizlere bir yazı okuyacağım. Bu yazı 15 Ağustos 2021'de yazıldı. Önce Hoca Efendi, sonra FETÖ, yazının başlığı bu. Önce ne istediyse verdiler. Hoca Efendi oldu. İktidar yolundaki pürüz ve çakıl taşlarını bir bir temizlediler. Beraber yürüdük biz bu yollarda ile 2 Kasım 2002'de iktidara geldiler. Hoca efendilerinin Türkiye'yi örümcek ağı gibi sarmasına yardım ve yataklık ettiler. %15 daha büyüttüler. Hoca efendilerini 2013'te Türkçe olimpiyatlarında bütün AKP'li bakan ve belediye başkanları Hoca efendilerinin önünde saygıyla eğilerek "Dön gel Hoca Efendi, bitsin bu hasretlik, bitsin diyorum" dediler. Efendileri dönmedi ama teşekkür etti. Bu arada Hoca efendileri büyüdü, semirdi, devlete baş kaldıracak bir seviyeye geldiğini hissetti. Çıkarlar çatıştı. 17-25 Aralık 2013'te baş kaldırdı. Devleti ele geçiren bu ikilinin biri öne çıkıp görünen, halkın bildiği, öbürü gizli, indeki destekçisi idi. Dedik ya, çıkarlar çatıştı, savaş başladı. Hoca Efendi FETÖ oldu. İlki MİT'ti, sonra 25 Aralık. Bu son hücumda 15 Temmuz'du. Güçlü olan savaşı kazandı. Savaşı kazanan yardım ve yataklık ettiği için halktan özür, Allah'tan af diledi. Kimine göre 261 şehit, kimine göre 251 şehit kanına girenler hala gururla aramızda dolaşıyor. Bunlara siyasi ayak deniyor ve dokunulmazlığı var. Fakat normalde cinayet işleyen özür de dilese hapsi boylar. Hakim affetmez. Fakat bu hapis işi, bu siyasi ayağa geçerli değil.
Niye cevap değil değil diye cevabı şu. Adalet suçu işleyenlerin elinde olduğu için. Kim bu siyasi ayak? Niye bunlar hapse girmiyor? Korunuyor. Suçu sadece devlet okulu diye FETÖ'nün okuluna giden garibanlar soruşturmaya uğruyor. Ama bu siyasi ayağa bir şey olmuyor. CHP vekili Ali Ağbaba'nın yayınladığı videoya bakalım. 1. Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı. 2. Binali Yıldırım, eski son başbakan. Bülent Arınç, eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. 4. Numan Kurtulmuş, eski Başbakan Yardımcısı. 5. Bekir Bozdağ, eski Adalet Bakanı. Hüseyin Çelik, Bakan. Kadir Topbaş, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, rahmetli oldu bundan bir iki ay önce. Fatma Şahin, eski vekil, şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı. Melih Gökçek, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Mehmet Ali Şahin, eski Büyükşehir Belediye eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Ahmet Gündoğdu, Reşat Petek, Öznur Çelik, Erkan Tan, A Haber spikeri. Bunların içinden Bülent Arınç üzerine az bir konuşmak istiyorum. Bülent Arınç, kahraman askerlerimize yapılan komplonun başlangıcını başlatan kişidir. Kozmik Oda denilen askeri sırların etrafa saçılmasına sebep olan kişidir. TRT İnt haberlerinde şöyle diyordu. Ellerinde evimin adresiyle evimi arayan subaylar suikast için polisi görünce ellerindeki kağıdı yuttular. Yalana bakın. Kağıt yutulur mu? Sonuç mahkeme Ergenekon diye bir örgütün olmadığını onayladı. Bülent Arınç, utanmalısın. Sosyal medyayı keşfedenden Allah razı olsun. Yoksa nasıl duygularımızı halka duyururduk? Sosyal medyayı Müslümanlar mı icat etti? Hayır, onlar bir şey icat etmez ama kullanır. Küçümseyerek, kafir billah diye diye. Saygılar sunarım efendim.